Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Hoca. Help yayınlarının AYT biyoloji sorularını çözeceğim. İlk soru 28. soru. Ben eminim öğrenciler soruyu okudukları zaman biraz afallamışlardır. Çünkü farklı bir soru. Yazar şöyle düşünmüş. Hipotezler, daha dar kavramlar, hipotezler birleşerek teoriyi bir bakıma matematik deyimiyle hipotez teorinin alt kümesi. Metabolizma daha dar kavram, homeostasi veya ona hizmet eden bir kavram. B şıkkında metabolizma homeostasiye hizmet eden veya onun bir nevi alt kümesi gibi daha geniş bir kavramdır. Daha dar kavram. Evrim teorisine göre prokaryotlar farklılaşarak ökaryotlara dönüşmüş. Dolayısıyla o bağlamda prokaryotlar ökaryotların alt kümesi gibidir. Doğal seleksiyon ve varyasyon kavramları evrim teorisinde adaptasyon alt kavramıdır. Fakat E seçeneğinde nicel veya nitel gözlemler birbirinin alt kümesi değil, farklı kavramlardır. Dolayısıyla sorunun doğru cevabı Edirne olacaktır. Yani farklı bir ilişki var E şıkkında. 29. soru zor bir soru. Aynı zamanda birazdan ikinci öncülde KPSS mantığı da var. Ne demiş? Prokaryot ve ökaryotları ayırt etmek için kullanılabilir. Başlıyorum. Hücre bölünmesi sırasında İ ipliğinin altını çizdim. İ ipliğini yapan kimdir? Ya sentrozomdur ya da sitoplazmik protein olan hücre iskeleti elemanı olan mikrotübüllerdir. Bilindiği gibi prokaryotlarda sentrozom ve mikrotübül olmadığı için İ ipliği oluşmadan eski adıyla amitoz, yeni adıyla binari füzyon. Bu yüzden eğer İ ipliği oluşmuşsa bu canlı kesin ökaryottur. Alıyorum. İkinci öncül tam KPSS olmuş. Bilindiği gibi DNA'nın bizde ökaryotlarda kalıp zincirinden transkripsiyon ve mRNA, sonra transkripsiyondan sonra translasyon olur. Yani ardıllık farklı zamanlarda. Fakat prokaryotlarda transkripsiyon ve translasyon eşgüdüm, yani aynı zamanda, dolayısıyla prokaryot olduğu için delildir. Alırım. Üçüncü öncül ışık enerjisinden kimyasal bağ enerjisine dönüştürme, yani fotosentez olayı prokaryotlarda da var, ökaryotlarda olduğu için ayırt edici değil, ortak karakterdir. Yine dördüncü öncül çok zor ve kaliteli olmuş. Hücre sayısını arttırarak büyüme. Bilindiği gibi prokaryotların tamamı kim? Bakteri ve arkeler tek hücrelidir. Onlarda hücre sayısını arttırma büyüme değil, üremedir. Çok hücreli canlılar, yani ökaryotların büyük kısmı çok hücreli olduğu için onlarda hücre sayısını artırarak büyüme, yani özetle ökaryotlarda. Sonuç: birinci öncül ökaryot, ikinci öncül prokaryot, üçüncü öncül ortak, dördüncü öncül bazı ökaryotlarda. Dolayısıyla sorunun doğru cevabı 1, 2, 4 Ceyhan olacaktır.
30 soru kökü olabilir demiş, ona dikkat bir. Bir de omurgalı hayvanlar. Omurgalı hayvan olduğu için en azından omurgası düşünmeyeceğiz. Bu yüzden bu 4 canlı grubu ya balık olacak, ya balık, ya kurbağa, ya sürüngen, ya kuş, ya memeli. Öncelikle solungaç solunumunu aldım gördüm. H canlısı ile L canlısı solungaç varsa bu iki canlı biri balık, biri ergin ve kurbağadır. Ve larva kurbağa da olabilir. Dolayısıyla solungaç solunumu var, akciğer solunumu yoksa H canlısı kesin balıktır. Yazıyorum balık. L canlısı hem solungaç solunumu hem akciğer yapıyorsa o zaman bu larvadan dolayı solungaç, ergin dönemden dolayı akciğer kesinlikle kurbağa olacaktır. Geri kalan iki canlı E ve P canlısı ne kaldı geriye? Sürüngen olabilirler, kuş olabilirler, memeli olabilirler. O zaman öncülere bakmam lazım. H canlısı balık sınıfına bulmuşuz, kesin evet diyeceğiz. L canlısı ergin kurbağadan dolayı hem solungaç hem akciğer hem deri olabilir, doğru diyeceğiz. E canlısı derisi tüylerle, yani kuş tabii kesin diyemiyorum ama soru kökü olabilir dediği için almak zorunda alıyorum. Dördüncü öncül çok kaliteli, aynı zamanda zor olmuş. Biz al yuvarı çekirdeksiz kavram memeli içindir. Fakat burada P'nin altında dış gelişme yazıyor. Biz halbuki klasik olarak memelilerde iç döllenme, iç gelişme yazıyoruz. Fakat biz keseli ve aynı zamanda özellikle gagalı memelilerden dolayı aslında dış gelişme de olabileceğini bilmemiz lazım. Dolayısıyla olabilir dediği için 4'ü de alıyorum. Sorun doğru cevabı E seçeneği olacaktır. PTC tadı algılama otozomal baskın altını çizdim. Otozomal baskın algılayamayan da demek ki çekinik olacak. Soy ağacında <clears throat> kırmızı ve maviler baskın, yani tadı algılayan büyük P, büyük P veya büyük P, küçük P. Beyazlar yani taranmayanlarda çekinik küçük P, küçük P olacaktır. Neyi soruyor? İkinci neslin 3 nolu bireyinin dördüncü neslin de 3 nolu bireyi istiyor. Öncelikle şu 3 nolu kız çocuğun annesi 1 nolu bireyin, babası 1 nolu birey. Bu taranmadığı için tadı algılamaz. Küçük P küçük P. Yalnız baskın bu büyük P büyük P de olabilir. Büyük P küçük P de olabilir. Babasından dolayı kesin bir küçük P'si olacağı için o zaman bu heterozigot baskın kesin büyük P küçük P'dir. Zaten şıklara bakılsa cevap C oldu kesin ama ben yine devam edeyim. Dördüncü neslin 3 nolu bireyin hem annesi hem babası baskın, bu yüzden her ikisi büyük P büyük P de olabilir. Büyük P küçük P. 3 nolu birey de baskın. O da aynı şekilde büyük P büyük P de olabilir. Büyük P küçük P olabilir. Dolayısıyla baskınların genotipini bilmediğim için orada tıkandım kaldım. Bu yüzden dördüncü neslin üçüncü bireyim büyük P büyük P de olabilir. Büyük P küçük P dediğim gibi sadece sol taraftan büyük P küçük P'den cevap bulunabilirdi. Sorun doğru cevabı C olacaktır.
32. soru. Öncelikle bu soruda düzeltme olacak. Aslında çoktan aza değil, azdan çoğa doğru olacak. İnşallah düzeltmişlerdir. Yoksa bu haliyle sorunun doğru cevabı yok. Dönüyorum, sorunun esprisi şu, biraz maalesef Latince şov yapmış. Mantık şu. Canlılar arasında akrabalık veya benzerlik artarsa çökelme oranı, dolayısıyla doku reddetme riski azalır. Bu soruda bu yüzden reddetme riski azdan çoğa ne demek? Hangisi en yakın akrabadır? O zaman aynı bireyin farklı dokuları en fazla benzer. Yani en başta ne olacak? Otogreft. En uzak ise iki farklı hayvan türü olması lazım. O da ne olması lazım? Ona da ksenogreft diyeceğiz. Sorunun doğru cevabı Bursa. Dediğim gibi Latince şova takılmazsam aslında sıradan bir soru. Benzerlik arttıkça doku benzerliği artar. Doku riski yani reddetme azalacağı için azdan çoğa cevap Bursa olacak. 33 zor ve kaliteli bir soru aynı zamanda. Neyi sormuş? Kortizol salgısı normalin üstüne, yani kortizol salgısı artarsa burada iki bakış açısı. Öncelikle kortizol ne yapar? Uzun süreli açlıklarda vücuttaki yağ ve protein moleküllerinin sağa doğru şekere dönüşümünü düzenler veya sağlar. Bu yüzden kortizol salgısı arttıkça kimya mantığı bu tepkime sağa kayacaktır. Zamanla vücutta yağ miktarı azalır. Protein miktarı azalır. Kandaki glikoz miktarı artar. Dönüyorum. Protein miktarı azalır. Yani protein kullanımı arttığı için protein yapılı olan antikor miktarı azalacağından bağışıklık zayıflar veya bağışıklık baskılanır. Doğru cümledir. Yine protein miktarı azalıp veya protein yıkıldığı için kan ve idrarda amonyak, üre, ürik asit miktarı artar. Elbette diyeceğiz doğru. Farklı bir cephe açıyorum. Normal hormonlarda negatif ve pozitif feedback'te bilindiği gibi hipofizin ön lobundan salgılanan ACTH miktarı artarsa kortizol miktarı artar. Biz buna ne diyoruz? Pozitif feedback. Fakat kortizol miktarı artarsa negatif feedback, yani gereksiz yere hormon üretimi, gereksiz yere enerji kaybını azalsın diye ACTH miktarını azaltır. Buna da negatif feedback. Dolayısıyla kortizol miktarı normali üstüne çıkarsa ACTH miktarı azalır. Doğru olacak. Sorun doğru cevabı Edirne olacak. 34. sorun öncelikle sarı alan ADH'ın etkisiyle nefron kanalları veya tübüllerde veya süzüntüde suyun kana geri emilimini göstermiş. Şekilden anlaşılacağı üzere proksimal tüp hariç her yerde fark var, yani sarı taralı alan, dolayısıyla proksimal tübülü etkilememektedir. Doğru cümlesi doğru ifade.
Artı genel ifade biz ADH salgısı artarsa ADH ne yapar? Böbrek tübüllerindeki suyun kana geri emilimini. Bu yüzden ADH salgısı artarsa kandaki su miktarı artar. Kan miktarı artar. Kan hacmi artar. Diğer taraftan idrardaki su miktarı azalır. İdrar miktarı azalır. İdrar seyrelti derişik olur veya idrarın yoğunluğu artar. Bu yüzden ADH süzüntüdeki suyu azaltıcı yani kana emdirdiği için doğru diyeceğiz. ADH salgısı az olursa kana geri emilen su miktarı azalır. İdrardaki su miktarı arttığı için daha sık idrara çıkarım. Doğru ifade. Sorunun doğru cevabı 1, 2, 3 Edirne olacaktır. Şimdi menstruasyon döngüsünde iki defa pik yani zirve yapan X hormonu. Bu hormonlar öncelikle 14. gün çok önemli. Eğer 14'ten önce pik yapmışsa yani zirve yapmışsa bu hormon östrojen hormonudur. O zaman progesteron ifadesi gitti. Östrojeni aldım. Yalnız 14'ten önce pik yapması kim? Olgun foliküllerden, 14'ten sonra pik yapması ise olgun folikülün çatlaması ile oluşan korpus luteum'dan dolayıdır. Dolayısıyla A bölgesi yani ilk pik foliküllerden, ikinci pik korpus luteum'dan salgılanmıştır. Östrojen için doğru ifade. Sorunun doğru cevabı 2-3 Bursa olacaktır. 36. soru, soru köküne demiş ama özellikle bu düşey eksen bireylerin hayatta kalma oranı, hayatta kalma oranı ve yaşayan bireyler. Düşey eksenler yaş olacak, bu bir. İkincisi tip 0 söylemiş zaten, bu olması gereken yani teoriktir, pratikte yaşanmaz. Bu yüzden bu birinci öncüle doğru diyorum. Yalnız bu soruda sıkıntı var. Niye? Maalesef bilgi vermemiş ama çok şey istiyor. Bu sorun çözümü için detaylı bilgi isteyenler bizim Fen Bilimleri yayınlarını, yanlış hatırlamıyorsam 7. fasikülün ekoloji ünitesinde çok ekosistem ve ekoloji ünitesinde çok güzel açıklamış. Yine diyorum 7. fasikülün ekoloji testinde serisinde çok güzel açıklamış. Olay şu. Şekilden anlaşılır gibi biraz fizik mantığı var. Tip 3'te erken yaşlarda yani bebeklerde eğimden anlaşılır gibi ölüm oranı çok, yaşlılarda ölüm oranı az. Tip 2'de hemen hemen her yaşta ölüm oranı aynı. Tip 1'de ise erken yaşlarda yani çocuk veya bebeklerde neredeyse ölüm çok az ama sonlara doğru artıyor. Aslında mantık şu. Bu bir. İkincisi küçük yapılı canlılar çok yavru yaparlar. Bir, yavru bakımı olmadıkları için erken yaşta yavrularda ölüm oranı daha fazla. Kuş memeli gibi iri yapılı canlılarda yavru bakımı fazla olduğu için erken dönemlerde yani bebeklerde ölüm oranı azdır. Bu yüzden bu tip sorularda yapılması gereken ilk şey soldan sağa doğru, küçükten büyüğe doğru gitmek lazım. Ne gibi? Örneğin bu canlı kedidir. Daha büyük bu canlı köpektir. Bu canlı atıyorum mesela insan veya fildir. Gerçekten de küçük yapılı canlılarda yavru bakımı daha az, ölüm oranı fazla.
Büyük yapılı canlılarda hem doğum oranı az ama özellikle yavru bakımı fazla olduğu için ölüm oranı daha az. Bu bakış açısı lazımdır. Maalesef soru kökünde bile bir şey yok. Devam ediyorum. Tip 1'e bak. Tip 1 yani daha gelişmiş canlılarda genç ve erginlerde ölüm oranı diğerlerine göre nispeten daha düşük, doğru diyeceğiz. Tip 2 neredeyse hemen hemen her yaşta ölüm oranı sabittir ve aynı, doğru diyeceğiz. Tip 3 av hayvan. Dördüncü öncül yine zor olmuş. Tip 3 av hayvanlarında gözlenebilir. Biz genelde besin piramidinde aşağıdan yukarı gidildikçe genel olarak vücut büyüklüğü artar. Gerçekten de küçük yapılı canlılar genelde büyük olanların avları. Bu yüzden tip 3 küçük yapılı olduğu için av hayvanlarıdır veya av hayvanlarında gözlenebilir ifadesine doğru diyorum. Sorun doğru cevabı Edirne. 37. soru. Hastanın daha evvel hangi hastalık geçirdiğini, eğer hastalık geçirmede antijenlere karşı ürettiğimiz ne? Özel protein yapılı olan moleküller yani antikorlardır. Antikor yapısına bakaraktan daha önce hangi hastalık geçirdiğini öğrenebilirim. Kaliteli ve aynı zamanda basit bir soru. Sorunun doğru cevabı C olacak. 38. Q olayı DNA'nın kalıp zincirinden mRNA sentezi yani burası transkripsiyon olacak. Transkripsiyon. B olayı anlamlı mRNA'nın tRNA şifre okuması yani protein sentezi translasyon aşaması olacak. Hangisi doğru diyor ama kim için? Ökaryotlarda. Q olayı sadece çekirdek değil, DNA'nın olduğu her yer çekirdek, başka mitokondri, hatta kloroplast başta olmak üzere bütün plastitlerde olduğu için yanlış olacak. B olayı sadece sitoplazma, halbuki translasyon yani protein sentezi olduğu için ribozom ve ribozom olduğu her yer ribozom, hatta çekirdeğin dış zarı, hatta kloroplastta, hatta mitokondride olabilir. O da yanlış. B olayı sadece ribozomda doğru olacak. Sorun doğru cevabı yalnız 3 C olacaktır. 39. O yıl ekosistemin üretebileceği yani fotosentez ve kemosentez ototrofları arayacağız. Değildir soruyor. Şıklara baktığımız zaman yeni tarım arazileri açmak ile yapılaşma alanları yani mesken açmak bitki sayılarını ototrof canlıları azaltır. Yeni otlaklar bularak hayvancılığın artması otlaklar yani bitki miktarını azaltır. Deniz ürünlerini aşırı tüketmek üreticileri azaltır. Hep olumsuz etki fakat B şıkkında odun ürünleri yani ağaç ürünlerinin kullanımını azaltmak kötü değil, iyi bir şeydir. Sorun doğru cevabı Bursa olacaktır. 40. ve son soru. Öncelikle bu sorunun çözülmesi için iki temel kavram. Birinci kavram minimum kuralı. Minimum kuralı neydi?
Bir olayın sonuca birçok faktör yani birçok parametre varsa bu olayın hızı az olana göre belirlenir ve bunların miktarları bir süre sonra artıp artıp sabit devam edecek. Dolayısıyla sabit olması gerektiğinden dolayı A şıkkı gider, B şıkkı gider, C şıkkı gider. Sorun da doğru cevabı ya Diyarbakır veya Edirne olacaktır. Diyarbakır ve Edirne, burada ikinci bir kural devreye giriyor. Eşik değer diye bir kavram var. Biz maalesef eşik değer kavramı sadece sinir sistemi veya endokrin veya kaslar değil, evrensel biyoloji kuralı hatta enzimlerde de var. Dolayısıyla E şıkkında sıfırdan başlatmış. Sıfır değil aslında, belli bir noktadan sonra olmalıydı. Sorun doğru cevabı bence öğrenciler D ile E arasında kalacaklardı. Yine dediğim gibi eşik değer kavramından dolayı karbondioksitin etkisinin zamana bağlı grafiği doğru cevap yani D olacaktır. Sorular bitti. Herkese geçmiş olsun. Gerçek TYT, AYT'de başarılar diliyorum.